Gidebiliyor mu ya acaba? Tazminat ödetiyorlar mı?
Yanlış yoldan geliyor kanka, aynen gidebilirsin amına koyayım, böyle bir şey mi var?
Ne var lan?
Tazminatını alıyorsun herhalde.
Ya bekle ya.
Benzinlik.
Ellerini kaldırdı, çabuk ellerini kaldırdı buna.
Kaldır elleri de.
Ezdi.
Ya bize demesin bize. Oo. Ellerini kaldırdı bunlar. Hepsini ellerini kaldırdı. Hepsini ellerini kaldırdı.
Elleri kaldır.
Lan sen teslim ol lan, teslim ol lan. Arabamı ezdin oğlum, hayırdır?
Aa.
Dostum merhaba.
Aa.
Teslim oldum, öldürdüler. Forumda görüşürüz kardeşim, forumda görüşürüz. Böyle bir şey yok.
Olaya bak. Gel işte oğlum tutma da.
Böyle bir şey yok. Buna böyle. Bu ne abi?
Ellerini kaldırınca vurdu mu?
Ben elimi kaldırdım, vurdular. Bir de bir saniye içerisinde vurdu.
Yaz yaz, forumda görüşürüz yaz o zaman. Var. Nasıl yazacağım chat'e?
Nokta.